İlgisiz anlamına gelen kelimenin Türk Dil Kurumu güncel sözlükteki doğru yazılışı hangisidir? A. Lakayt, B. Lakayıt, C. Lakayut, D. Lakayt.
Ee, şu an lakayitle lakayit arasında kaldım açıkçası. İ, I harfi. Ee, izleyicilere sormak istiyorum.
Seyircilerimiz için soruyu tekrarlıyorum. İlgisiz anlamına gelen kelimenin Türk Dil Kurumu güncel sözlükteki doğru yazılışı hangisidir? A. Lakayt, B. Lakayt, C. Lakayut, D. Lakayt. Ve cevaplama süresi olan on saniye başladı. Stüdyodaki seyircilerimiz yüzde elli gibi bir oranla B şıkkını işaretlemişler.
Evet.
En yakın oran yüzde otuz altı ile A şıkkı.
Evet. Ee, B, lakayit son kararım.
Ve sıra geldi elli bin lira değerindeki yedinci soru olan baraj sorusuna. Gayet iyi geldik şu ana kadar.